Yine kandım, fark etmedim ya. Gözlerinle umut verdin bana. İstersen git, hiç dert değil. Nedense hâlâ kanıyorum sana, bu son değil ya, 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 ya. Sık tam kalbime ya, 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 ya. Aynı film yine ya, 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 ya. Son sahneyi izle hadi ya, ya, ya. Sana güvenmek delilikti belki, ama gözlerinde kayboldum derken yalanlar aynı, sahneler belli. Bir ben yanarım, sen dönüp giderken. Beni unutsan da sorun değil, zaten kalbimi sen söktün içimden. Bu gece sessiz ama ben değil, çünkü hâlâ unutmadım seni ben. Ben sana farklı kanmıştım, her şeyi senle yaşamıştım. Gözlerin ne söylüyordu bilmem ama ben sende kalmıştım. Belki hata bende, belki sendeydi. Ben sustum, kalbin söylerdi. Değeri bilmedin hiçbir şeyin ama ben hâlâ severdim. Geceler uzadı, ben hep aynıyım, dertleşiyorum hayalinle. Birini böylesine sevmek zordu ama kolaydı senin için gitmek. Kendimden verdim, dönmedin, İçimde hep var hep ismin. Bir tek sana güvenirim demiştim ama boşunaymış bu sözlerim. Yine kandım, fark etmedim ya. Gözlerinle umut verdin bana. İstersen git, hiç dert değil. Nedense hâlâ kanıyorum sana, bu bu son değil ya, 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 ya. Sık tam kalbime ya, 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 ya. Aynı film yine ya, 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 ya. Son sahneyi izle hadi ya, ya, ya. Sana güvenmek delilikti belki, ama gözlerinde kayboldum derken yalanlar aynı, sahneler belli. Bir ben yanarım, sen dönüp giderken. Beni unutsan da sorun değil, zaten kalbimi sen söktün içimden. Bu gece sessiz ama ben değil, çünkü hâlâ unutmadım seni ben. Sana açık oynadım, hep gizlemedim ya. Hızlı yaşadım, ben yetişemedim ey. Normalde kimseye bağlanmam ama konu sen olunca hiç böyle değildim. Sonra bir baktım yalanmış hepsi, kendimi kaybettim sensiz sensiz. Dedim kendi kendime ne işim var, yine kalbim sustu, savaşıyor beynim. Kollarımda hayalin, yanımdasın sandım. Kalbim senden yana ama kanar mı sandın? Yarın dönsen ne fark eder ki, ben artık eskisi kadar saf değilim sandım. Yine kandım, fark etmedim ya. Gözlerinle umut verdin bana. İstersen git, hiç dert değil. Nedense hâlâ kanıyorum sana, bu son değil ya, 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 ya. Sık tam kalbime ya, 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 ya. Aynı film yine ya, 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 ya. Son sahneyi izle hadi ya, ya, ya. Sana güvenmek delilikti belki, ama gözlerinde kayboldum derken yalanlar aynı, sahneler belli. Bir ben yanarım, sen dönüp giderken. Beni unutsan da sorun değil, zaten kalbimi sen söktün içimden. Bu gece sessiz ama ben değil, çünkü hâlâ unutmadım seni ben.